Gökyüzünde süzülen devasa bir demir yığını. Hiç merak ettiniz mi, tonlarca ağırlıktaki bu uçaklar nasıl oluyor da kuşlar gibi havada kalabiliyor? Bu sorunun cevabı aslında oldukça büyüleyici bir fizik prensibine dayanıyor. Hadi gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım. Her şey uçağın iki temel parçasıyla başlıyor: motorlar ve kanatlar. Motorlar, uçağı ileri doğru iten muazzam bir güç, yani itki kuvveti üretir. Uçak hızlandıkça kanatların özel kavisli yapısı sayesinde hava akımı kanadın üstünden altından daha hızlı geçer. Bu hız farkı kanadın altında yüksek, üstünde ise alçak bir basınç alanı oluşturur. İşte bu basınç farkının yarattığı yukarı yönlü kuvvete kaldırma kuvveti, yani lift diyoruz. Motorların itkisi ve kanatların kaldırma kuvveti birleştiğinde yer çekimine meydan okuruz ve gökyüzüne doğru yükseliriz. Kısacası motorlar iter, kanatlar kaldırır ve macera başlar. Bu tarz bilim dolu içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.